Bir dakika, bir dakika, bir şey soracağım sana. Şimdi bak, herkese el salla. Merhaba herkes. Şu an dizi mi var?
Evet.
Şu an dizi var değil mi?
Evet.
Sen anlat bakayım ne oldu? Ne oldu?
Diziye bakalım mı? Bak, herkese diziyi gösterelim. Peki bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes, herkese söyle, sen kimsin?
Ben de gördüm biraz önce.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin ve Maya Başol'dan yepyeni set görüntüleri getirdik. Dizide baba ve kız karakterine hayat veren muhteşem e, çift diyebiliriz ki bu sezonun en gözde e, ikilisi olacaklar. Çünkü Kiraz ve Serkan ikilisi şimdiden çok beğenildi. Eğer siz de bu ikiliyi beğendiyseniz yorum kısmında bildirirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.